Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Eskişehir'den mucizeler akar. Bravo. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
İsmim Güllü Yüce. Afyon'dan katılıyorum. Mucizeler bana aktı. Size neden akmasın? Buyurun gelin.
Eskişehir'den bütün mucizelerle buradayız. Herkesi bekliyoruz. Gelin ve mutlu olun.
Merhaba, ben Şengül Güngör. Eskişehir'den katılıyorum. Mucizevi bir eğitimdi. Herkese teşekkür ederim. Katılmanızı tavsiye ediyorum.
Hülya Özkaykı, Eskişehir'den. Eğitim çok güzeldi.
Merhabalar, ben Hakan Çobanoğlu, Probiyo Enerji eğitmeniyim. Eskişehir'de Recep Hoca'nın açmış olduğu Access Bar eğitimine katıldım. Ben de bugün Access Bar eğitmeni oldum. Bütünlü hayrın olması niyetiyle herkese tavsiye ediyorum. Recep Hoca'nın derslerine katılmanızı, seanslarına katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kendisi konusu hakkında çok bilgi sahibi, oldukça güzel anlatımlara sahip. Herkesin anlayabileceği dilde kolaylıkla anlatıyor. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.